Evet arkadaşlar, sizlere bir tane uygulama paylaşacağım. Şöyle iki dakika hemen paylaşacağım. Bekle, nerede uygulamam? Ha arkadaşlar, şu anı gördüğünüz şu pin şöyle çıkarayım. Şu arkadaşlar herkesin yapmak istediği şu e, şu makyajlar var ya. Şöyle makyajlar yapılıyor ya. Bunun ismi bu arkadaşlar. Ibis Pinterest gibi bir şey. Hemen size göstereyim. Şöyle ikiye alıyorsunuz. Renginizi seçiyorsunuz. Arkadaşlar her zaman tabletiniz şeyiniz olsun. Her şeyiniz olsun. Herhangi bir şeyiniz olsun. Düz. Düz uygulayın her şeyinizi. Şöyle bakın benim gibi. Ben yaptım ya arkadaşlar şunu. Şimdi üstüne de şöyle. Aynı şu şekilde. Sonra buraya yumuşak ışık alıyorsunuz. Sonra şu suya basıyorsunuz. Şöyle diye. Arkadaşlar nereye bastığımı sizlere şimdi göstereceğim. Durun. Şöyle hemen. Hayır. Ana. Neyse. O dari dar. Hayır ya, bu neden burada duruyor? <laughs> Arkadaşlar. Tamam, okey de. Şu hani iki var ya. İkiye basıyorsunuz. Şuraya. Şunu. Şuraya. Sonra da arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Tamam. Sonra da iki çıkıyor. Sonra hepsini boyadıktan sonra buna basıyorsunuz. Sonra buradan yumuşak ışığı seçiyorsunuz. Anlaştık. Böyle arkadaşlar daha çok şey böyle sizlere böyle şeyleri göstermemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi çoktan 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 öpüyorum. <laughs> Öpüyorum arkadaşlar. Ah dur. Sizler benim bir tanem. Ondan